Merhabalar. Evet, değerli basın mensupları, bugün ekonomi masası olarak karşınızdayız. Dolayısıyla soru cevap bölümünde de sadece ekonomiyle ilgili sorulara cevap vereceğiz. Onun dışındaki sorulara parti sözcüsü şapkamla yarın öbür gün cevap vermeye devam edeceğim. Ee, <clears throat> sözlerime başlarken önce İzmir'de bir askeri eğitim sırasında bir patlama olmuş. Bir askerimiz şehit. Şehidimize Allah'tan rahmet, e, ulusumuza ve kederli ailesine de başsağlığı diliyoruz. Yine bugün e, bir elim olay sonucunda Gaziantep Oğuzeli İlçe Başkanımız İlhan Keskinay'ı kaybettik. Orada da kendisine Allah'tan rahmet diliyoruz. E, ailesine, Cumhuriyet Halk Partisi camiasına da başsağlığı diliyoruz. <clears throat> Değerli basın mensupları, ülkemiz Cumhuriyet tarihimizin en derin ekonomik krizleri, krizini yaşıyor. Bulunduğumuz yerde en kötüsü geride kaldı deme imkanımız da yok. Hukuk devletini zayıflatan, kuvvetler ayrılığını bitiren, toplumda kutuplaşmayı arttıran, sağlıklı bir dış politika yürütemeyen mevcut iktidar, ekonomimizi krize sokmuştur. Krizin başladığı geçmiş, geçtiğimiz yılın Ağustos ayında Cumhuriyet Halk Partisi olarak uyarılarımızı yapmıştık. İktidara on üç maddelik bir krizden çıkış reçetesini sunmuştuk. Ancak iktidar yaklaşan mahalli idare seçimlerini de düşünerek kapsamlı, ciddi, elle tutulur bir programı ve tedbir paketini ortaya koyamadı. Tersine sorunlar halının altına süpürüldü. Krizin sebepleriyle uğraşmak yerine zabıta önlemleriyle krizin üstesinden gelinmeye çalışıldı. Krizin göstergeleri yok edilmeye uğraşıldı.
Evet.
Kamu mali dengelerinin, kamu mali dengeleri bir defalık gelirler kullanılmak suretiyle yapılan harcamalar sonucunda, sürekli harcamalar sonucunda ciddi şekilde bozuldu.
Ses bozuluyor ya.
Efendim çok özür diliyoruz.
Efendim?
Ses mikserde problem var. Biz çekemiyoruz. Ses gidip geliyor. Mikrofon koyacağız müsaade ederseniz.
Tabii tabii.
Koyuyoruz.
Teşekkür ederim.
İçeride var.
Evet, isterseniz ses ne zaman gidip geldi? Anadolu Ajansımıza soralım çünkü canlı yayın oradan gidiyor.
Başladıktan bir dakika sonra gidip gidip gelmeye başladı.
Evet, o zaman e, <clears throat> Cumhuriyet tarihimizin en derin ekonomik krizini yaşıyoruz. Birinci tespitimiz bu. Göstergeler bunu gösteriyor. Bulunduğumuz yerde en kötüsü artık geride kaldı deme imkanı da göstergelere baktığımız zaman yok. Hukuk devletini zayıflatan, kuvvetler ayrılığını bitiren, toplumda kutuplaşmayı arttıran, sağlıklı bir dış politikayı yürütemeyen mevcut iktidar ekonomiyi krize sokmuştur. Krizin başladığı geçtiğimiz yılın Ağustos ayında Cumhuriyet Halk Partisi olarak uyarılarımızı yapmıştık. Usulden olmadığı halde iktidara, yani bir muhalefet partisi olmamıza rağmen iktidara on üç maddelik bir krizden çıkış reçetesi sunmuştu. Ancak iktidar yaklaşan seçimleri de düşünerek kapsamlı, ciddi, elle tutulur bir programı ve tedbir paketini ortaya koyamadı. Tersine sorunlar halının altına süpürüldü. Krizin sebepleriyle uğraşmak yerine zabıta önlemleriyle krizin üstesinden gelinmeye çalışıldı. Kamu mali dengelerinin bozulması pahasına bir defalık gelirler kullanılarak sürekli harcamalar, yani birkaç yıl üst üste devam edecek olan harcamalar hızla arttırıldı seçim için. Bu imkanların bir defa daha kullanılması mümkün değil. Mesela Merkez Bankası karının Nisan-Mayıs aylarında alınacakken Mart ayına çekilmesiyle birlikte bir daha artık Merkez Bankası karı bu yıl, bu yıl için yok. Dolayısıyla ekonomiye verilen bu mali etkiyi sürdürebilmemiz de mümkün değil. Ama bu mali etkiyle birlikte Şubat-Mart aylarında bu aşağı doğru gidişte bir ekonomik faaliyetin aşağı doğru gidişinde bir yavaşlama görülmüş. Bunun kalıcı bir toparlanmaya, yani bundan sonra da devam edecek olan bir toparlanmaya dönüşebilmesi için ülkede belirsizliğin bir an önce ortadan kaldırılması gerekiyor. Ekonomide beklentileri düzeltecek bir programın güven veren kadrolar eliyle yürürlüğe sokulması gerekiyor.
otuz bir Mart mahalli idare seçimlerine giderken iktidar, demokrasi tarihimizde daha önce hiç yaşanmamış sertlikte bir kampanya götürdü. Millet kutuplaştırıldı, ekonomik sorunların üstü örtülmeye çalışıldı. Milletimiz bu stratejiye kanmadı. Sandıkta cevabını verdi, iktidarı uyardı bu böyle gitmez diye. Ancak bu uyarıyı anlamak istemeyen iktidar, sandık sonuçlarının ardından en hafif tabiriyle mızıkçılık ve oyun bozanlığa başladı. Yüksek Seçim Kurulu'na yapılan baskılar siyasi atmosferi kirletmeye ve ekonomik ufku karartmaya devam ediyor. Seçimlerin üzerinden yirmi beş gün geçmesine, seçmenler iradesini ortaya koyup sözlerini söylemesine rağmen Türkiye seçim atmosferinden hala kurtulamadı. Oysa milletin sözü üstüne başka bir sözü kabul etmek demokrasilerde mümkün değil. Diğer taraftan bu ülkenin kurucu partisinin genel başkanına yönelik organize şiddet, toplumsal fay hatlarındaki gerginliğin ulaştığı ürkütücü seviyeyi göstermektedir. Bu ekonomik krizi daha da derinleştirirken, ağırlaşan ekonomik kriz dönüp sosyal gerginliği arttırmaktadır. Yani Türkiye kısır bir döngünün içinde bocalayıp durmaktadır. Ana muhalefet partisi liderine yönelik planlı linç girişimini durdurmayan, hatta bu şiddeti makul ve mazur göstermeye çalışan iktidar, unutmasın ki yatırımcıların, Türkiye'de yatırım yapması gereken yatırımcıların can ve mal güvenliklerinin sağlanamayacağına dönük algılarını daha da güçlendirmektedir. Bu hukuk devletini gerçekten tahrip etmektedir. Türkiye'nin iç kırılganlıkları ekonomideki belirsizliği her geçen gün arttırırken, sınırlarımızın hemen yanı başındaki jeostratejik gelişmeler de belirsizliklere ilave katkılarda bulunmaktadır. Uluslararası petrol fiyatları, İran ambargosu muafiyetlerinin sona erecek olması nedeniyle hızla artmaktadır. Gerek uluslararası petrol fiyatlarındaki bu artış, gerekse ülkemizin de muafiyet tanınan ekonomilerden biri olarak bu muafiyetin bu muafiyetten faydalanmak, faydalanmasının sona erecek olması nedeniyle ekonomimiz önemli ölçüde etkilenecektir.
Diğer taraftan S dört yüz alımı ve bu nedenle muhatap olabileceğimiz Rusya'dan mal alanlara ilişkin Amerika Birleşik Devletleri ambargosu bu süreç iyi yönetilmezse ekonomimiz için ilave bir risk unsurudur. Krizle boğuşan Türkiye ilave riskleri artık taşıyamaz hale gelmiştir. Ekonomide alarm zilleri tüm gücüyle çalmaktadır. Mevcut ekonomik veriler ve beklentiler maalesef umut vermekten uzaktır. Henüz daha yılın üçte biri bitmeden iki bin on dokuz için öngörülen resmi ekonomik hedeflerin hepsinin gerçekleşme olasılığı kalmamıştır. Nitekim uluslararası kuruluşlar iki bin on dokuz yılında ülkemizin büyüme hızlarını sürekli aşağı doğru çekmektedirler. En son Uluslararası Para Fonu iki bin on dokuzda ekonomimizin yüzde iki buçuk daralacağını öngörmüştür. Dünya yüzde üç buçuk büyürken Türkiye yüzde iki buçuk daralacaktır. Bu dünyadan kopmaya başladığımızı, ayrıştığımızı, büyüme bakımından ayrıştığımızı ve yarışta geride kalmakta olduğumuzu göstermektedir. Bu yıl G yirmi ekonomileri içinde Arjantin'le beraber daralma öngörülen ikinci ülke Türkiye'dir. Bu arada Türkiye için öngörülen daralma hızı Arjantin'den daha yüksektir. Ekonominin yavaşlamasına karşın hayat pahalılığı yüksek seviyelerde çakılıp kalmıştır. Enflasyon milletin satın alma gücünü eriten, fakir fukarayı ezen dünyanın en adaletsiz vergisidir. iki bin on sekizde yüzde yirmiyi aşan enflasyonun iki bin on dokuzu yüzde yirmilere yakın bir seviyede kapatma olasılığı giderek artmaktadır. Ülkemiz bu rakamlarla dünyada enflasyonu en yüksek on ekonomiden biridir. Ekonomik yavaşlamayla birlikte hayat pahalılığının da artması, ekonomik daralmayla birlikte hayat pahalılığının da artması, daralma ve pahalılık birlikte slumflasyon denen yeni bir sürece girdiğimizi ortaya koymaktadır. Ekonomik krizin henüz başında olmamıza rağmen işsizlik rakamları da rekor kırmakta, ürkütücü seviyelere ulaşmaktadır. Geniş tanımıyla işsizlik sekiz milyon üç yüz kırk dört bin kişiye ulaşmıştır. sekiz milyon üç yüz kırk dört bin kişi, bunu hep söylüyorum, dünyadaki doksan beş ülkenin nüfusundan daha fazladır. Gençler arasında işsizlik yüzde yirmi altı virgül yedi ile tüm zamanların rekorunu kırmıştır. Yani her dört gençten, iş arayan dört gençten biri işsizdir.
Aileler ve reel sektör ağır borç yükü altındadırlar. Bu sorunu borcu borçla çevirerek çözmek yönünde bir yaklaşım içindedir iktidar. Bunun için de bankacılık sistemindeki kredi kanalları, kamu bankaları ve kredi garanti fonuyla açık tutulmaya çalışılmaktadır. Kamu bankalarının yandaşlara aktarılan kaynaklar nedeniyle bozulan bilançoları ise finansal mühendislik oyunlarıyla makyajlanmaktadır. Hazinenin kamu bankalarına aktaracağı yirmi sekiz milyar liralık borçlanma kağıtlarının bedeli önümüzdeki dönemde hepimiz tarafından ödenecektir. Yani bizlerin, sizlerin, vatandaşlarımızın vermiş olduğu vergilerle ödenecektir. Vereceği vergilerle ödenecektir. Tüm bunlara rağmen Nisan ayında bankaların kredi verme iştahının yeniden kaybolmaya başladığı dikkati çekiyor. Ekonomi yavaşlarken dış finansman ihtiyacı hala çok yüksek seviyelerde. Bu yıl çevirmemiz gereken borç miktarımız yüz yetmiş yedi milyar dolar. Toplam dış finansman ihtiyacımız ise iki yüz milyar dolar civarında olacaktır. Buna karşın rezervlerimizin düzeyi düşüktür. yirmi iki Nisan iki bin on dokuz tarihi itibariyle bizim hesaplarımıza göre net rezervlerin düzeyi yirmi üç virgül yedi milyar dolar seviyesindedir. Ancak bundan daha da önemlisi net rezervlerin gerçek düzeyi konusunda endişeler vardır. Rezervlere yönelik bu spekülasyonların Merkez Bankası tarafından yeterince açıklıkta yanıt, yanıtlanmaması döviz kuru üzerindeki baskıları daha da arttırmaktadır. Sonuç olarak Türkiye'nin daha fazla kaybedecek zamanı kalmamıştır. Bizler ömrü ekonomi yönetimlerinde, akademi dünyasında ve iş çevrelerinde geçmiş, Cumhuriyet Halk Partisi'nde siyaset yapan milletvekilleri olarak, milletin vekilleri olarak iktidarı bir kez daha uyarmayı ve önerimi, önerilerimizi kamuoyuyla paylaşmayı sorumlu siyaset anlayışımızın bir gereği olarak görüyoruz. Bu çerçevede sorunları çözmenin ilk koşulunun sorunun doğru teşhisinden geçtiğini ifade etmek isteriz. Türkiye'de bugün çok derin bir güven bunalımı vardır. Bu bunalım aşılmadan ekonomide beklentileri hızla olumluya çevirmek de mümkün gözükmemektedir. Bu çerçevede bir, siyasi atmosferi zehirleyen, belirsizlikleri arttıran, hukuka baskı uygulayan dil ve anlayış derhal terk edilmelidir. Türkiye bir an önce seçim atmosferinden çıkmalıdır. Ekonominin yönetimi daha fazla vakit yitirilmeden ehil ellere emanet edilmelidir. Dağıtılan kurumsal yapı yeniden derlenip toparlanmalıdır. Türkiye bir aile şirketi değildir.
Türk ekonomisi dünyanın en büyük yirmi ekonomisinden biridir. Ve bu ciddiyetle de yönetilmesi gerekir. Şeffaflık ve hesap verme dedikodu ve spekülasyonların panzehiridir. Başta Merkez Bankası net rezervleri olmak üzere ekonomik veriler üzerindeki kuşku bulutları derhal dağıtılmalıdır. Rezervlerimizi tahkim etmek için çalışmalara derhal başlanılmalıdır. Piyasa dış müdahaleler ve arka kapı politikalarıyla ekonominin yönetilmeye piyasa, piyasa dışı müdahaleler ve arka kapı politikalarıyla ekonominin yönetilemeyeceği artık anlaşılmalıdır. Piyasalarla kavga etmek ve emir vermek yerine piyasaları ikna etmeye çalışmalıyız. Piyasaları ikna etmenin en iyi yolu sorunları doğru teşhis eden, güven veren, çözümleri tutarlı, atılacak somut adımları takvime bağlanmış bir ekonomik programın uygulamaya konulması suretiyle olacaktır. Altı, bu programı tasarlarken tüm sosyal kesimlerin görüşü alınmalı, yükün en adil şekilde paylaşımını sağlayacak mekanizmalar mutlaka oluşturulmalıdır. Tüm sosyal kesimleri ikna etmeyen bir programın başarı şansı yoktur. Bizim geçmiş tecrübelerimiz bize bunu gösteriyor. Bu çerçevede Ekonomik ve Sosyal Konsey derhal toplanmalıdır. Gerekli yasal düzenlemelerin hızlı ve etkin bir şekilde yapılması için Türkiye Büyük Millet Meclisi bünyesindeki komisyonlardan etkin bir şekilde yararlanılmalıdır. Yine özellikle iç talepteki daralmanın belirginleştiği bir dönemde dış talebin ekonomiyi dengeleyici rolü daha da önem kazanmaktadır. Türkiye'nin mevcut ve potansiyel dış pazarlara erişimini kolaylaştıracak ekonomi diplomasisine ağırlık verilmelidir. Başlangıçta bu doğru adımlar atılabilirse ekonomideki yangın kontrol altına alınabilir, kara bulutlar dağıtılabilir. Bunun hemen ardından Türkiye'yi üretim ekonomisine dönüştürecek, küresel değer zincirinde üst halkalara çıkarıp çıkmamızı sağlayacak, uzun vadeli hedeflerimizi gerçekleştirebilecek strateji ve dönüşümlere odaklanmamız gerekmektedir. Türkiye'nin gerçek gündemi ekonomidir. Milletin aşıdır, işidir, boş tenceredir. Boş tencereyi doldurmaktır. Bu iktidarı artık kibri ve mızıkçılığı bırakmaya, sorumlu davranmaya, demokratik süreçleri işleterek ülkenin normalleşmesi için gerekli adımları atmaya ve milletin asıl gündemine odaklanmaya davet ediyoruz. Teşekkür ediyorum. Sorularınız ekonomiyle ilgili varsa alalım.
Faiz oranları nasıl acaba?
Yok herhalde. Teşekkür ediyoruz.
Ha, şey Merkez Bankası faiz oranları serbest tutuldu.
Evet.
Bu ne anlama geliyor acaba efendim? Onu değerlendirir misiniz?
Merkez Bankası faiz oranını sabit.
Hangi, yani değiştirmedi faiz oranlarını, onu mu soruyorsun?
Evet evet. Ya değiştirme, evet.
E, demek ki e, şu andaki mevcut durumda e, fiyat hareketlerini ve ekonomideki e, gidişatı yeterli görüyor ki değiştirmedi. Ama şunu hatırlatayım.
Bugün.
Bizim Merkez Bankamızın politika faizleri dünyadaki en yüksek e, üç veya dört politika faizinden biri zaten.
Faik
Yani ekonomide yapılan hataların ciddi bir maliyeti var.
Efendim, daha önce de e, çözüm önerilerinizi açıklamıştınız Cumhuriyet Halk Partisi olarak on üç madde ve sonrasında da sık sık iktidarı bunları dikkate almamakla eleştirmiştiniz. Şimdi açıklanan öneriler e, ayrıca paylaşılacak mı? E, ve e, bu sefer dikkate alınıp alınmayacağı noktasında e, neler söylersiniz?
Bu şu demek değil. Daha önce açıkladığımız on üç maddelik öneri paketi ortadan kalktı demek değil. Zaten buraya baktığınız zaman o on üç maddelik öneri paketinin içinde o pakette örtülen bir sürü madde var. Biz bunları öneriyoruz. Ve bunları geçmişteki tecrübelerimize, geçmişte ekonomi bürokrasisinde, hükümetlerde yaşamış olduğumuz ekonomik krizlerden aldığımız derslere bakarak söylüyoruz. Faydalanırlar, faydalanırlar. Ama faydalanmadıkları zaman işin nereye doğru gitmekte olduğunu bugün geldiğimiz noktada görüyoruz. Bakın bugün dolar geldi, yine altı liraya dayandı. Yine ikinci piyasadaki kamu kağıtlarının faizlerine baktığınız zaman onlar da yüzde yirmiler civarında belli vadelerde. E bunların hepsinin bir maliyeti var. İş adamlarıyla konuştuğunuz zaman önümüzü göremiyoruz diyorlar. Çiftçiyle konuştuğunuz zaman ekim gübresi atamadığını söylüyor. İlaç, ilaç atmakta zorlandığını söylüyor maliyetler nedeniyle. Vatandaşla konuştuğunuz zaman geceleri yastığa başını koyduğunda evinin tapusunu, arabasının ruhsatını bankalara kaptırmanın kabusunu gördüğünü söylüyor.
Yine baktığınız zaman ülkenin gayri safi yurt içi hasılası dolarla hesaplandığı zaman bugün iki bin on üçlerin, iki bin on üç bundan yani dört beş sene öncesinin altında. Türkiye patinaj yapıyor. Bırakın patinajı, araba geri geri kaymaya başladı. E bu sosyal huzursuzluğu arttırıyor. Bunun üstüne siz bir de kutuplaşmayı arttırdığınız zaman bu kendi kendini besleyen bir kısır, kısır döngüye dönüşüp milletimizin, ülkenin ufkunu karartıyor.
Haber Global Televizyon Serap Belavacıklı. Sabah TÜSİAD Başkanı'nın bir ziyareti oldu Sayın Genel Başkan Kemal Kılıçdaroğlu'na. Tabii saldırıya ilişkindi ama ekonomi de gündeme geldi diye biliyoruz. Bir değerlendirme yapabilir misiniz? Onların ekonomiyle ilgili şu anda görüşleri nedir?
Şimdi tabii onlar e, kendi görüşlerini e, kendileri açıklarlar. Ben onların e, görüşlerini açıklama konusunda böyle bir yetkim olduğunu düşünmüyorum. E, ama e, sabahki ziyaret dediğiniz gibi ağırlıklı olarak bu e, yaşanan müessif e, hadiseyle ilgiliydi. Organize şiddet hareketiyle, linç hareketiyle ilgiliydi. Linç girişimiyle ilgiliydi. E, o nedenle geçmiş olsun demeye gelmiş e, TÜSİAD Başkanı ve yanındaki heyet, yönetim kurulu. E, bizim ekonomiyle ilgili e, görüşlerimizi Sayın Genel Başkanımız kendilerine anlattı. E, çok e, şöyle kırılgan bir süreçten geçtiğimizi ve bu kırılgan süreçten geçerken bunca müessif hadiseyi yaşamamıza rağmen ekonomide ve diğer alanlarda belirsizliği arttıracak e, bir takım e, söylemlerin içine girmediğini, mümkün olduğu kadar e, yapıcı davranmaya çalıştığını onlara da ifade etti.
Efendim, icracı bakanlıklarla ekonomi yönetimiyle ilgili bir hani revizyon bekliyor musunuz siz? Bu hep konuşuldu, seçimden sonra olacak deniyordu. Ee, Sayın Albayrak e, aydan aya işte Şubat, Mart Şubat'tan iyi olacak e, gibi böyle bir şey yapmıştı, açıklama yapmış. Sonra Amerika'ya gitti. İşte bir paket de açıklandı onun öncesinde. Fakat e, bunun etkisi ne anlamda görüldü, onu yorumunu sizden alabilir miyim?
Şimdi açıkçası açıklanan paketin hiçbir etkisi olmadı. Çünkü bizim burada önemli altını çizdiğimiz Bu paketin etki yapacağı toplumun tüm kesimlerinin görüşü alınmadan, bir uzlaşma sağlanmadan açıklanan bir paketti bir. İki, gerçekten çok büyütülmüş, çok hararetlendirilmiş bir seçim ortamında açıklandığı için kimse o paketi duymadı. Üçüncüsü, paket diye dönüp baktığınız zaman yine burada söylediğimiz zamanlaması iyi yapılmış adımlardan, yani eylemlerden, adımlardan oluşan bir paket değil. Bir takım niyetler var. O niyetler şu tarihte yapılacaktır. Bu ta- niyetle olmaz bu iş. Ee, bir tek bir olay hatırlatayım. Türkiye Güçlü Ekonomiye Geçiş Programı'nı yaparken hatırlayın, her gün bir yasa çıkarmıştı. Niye? Çünkü beklentileri kırmak lazım. Söylüyoruz. Şu anda bu iktidara ekonomi politikaları konusunda güven yok. Bu güveni sağlayacak bir takım adımların atılması lazım. Bu adımların da yani net, açık seçik adımlar olması lazım. Ama bu adımlar da ortada yok. Aksine bambaşka şeylerle uğraşıyor. Türkiye'nin gündemi boş tencere olmalı. Nasıl dolduracağız ona bakmalıyız. Türkiye'nin gündemi artık ekilmeyen, gübre atılamayan topraklarda yeniden üretimi nasıl yapabiliriz? Buna bakmak olmalı. Türkiye'nin gündemi süt üretmek üzere beslenen ineklerin kesime verilmemesi olmalı. Türkiye'nin gündemi siftah etmeden dükkanını kapatan esnafın tekrar siftah eder hale nasıl getirileceği olmalı. Fabrikaların yeniden nasıl çalıştırılacağı olmalı. Ama biz bambaşka şeylerle uğraşıyoruz. sekiz milyon üç yüz bin işsizimiz var. Genç işsizlerimizin oranı yüzde yirmi altı. Yani iş arayan gencimizin dörtte biri işsiz, iş bulamıyor. Gencecik, yetiştirilmiş, ciddi masraf yaptığımız insanlarımız başka ülkelere iş yapmak üzere gidiyorlar. Bu ülke insani sermayesini yitiriyor. Bakın bunlar hep kalıcı hasarlardır. Bir sonraki dönemde ekonomiyi toparlamaya çalıştığınızda bunların yokluğunu hissedersiniz.
Evet.
Revizyon. Revizyon.
Bu nedenle de bu nedenle de güveni arttıracak her şeyi yapmaları lazım. Bunların başında da biraz önce söyledim. Adeta bir aile şirketi görüntüsünü veren Sarayın Bakanlar Kurulu'nun bence bir elden geçirilmesi lazım diye düşünüyorum. Peki, çok teşekkürler arkadaşlar.